Sevgili dostlar, daha önce yazmış olduğum bir şiirimdi. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaşadığımız sıkıntıları dile getiren bir şiirdi. Sevgili İbrahim Özdemir hocamla dertleşmek için yazmıştım. Sizlerin de beğenisine sunuyorum. Sevgili hocam diye bir şiirim. Hocama sevgiler, saygılar olsun. Derdimi hiç kimse bilmedi hocam. Ben de istiyordum şu yüzüm gülsün. Yaş elli sekiz oldu, gülmedi hocam. Zamanım geçiyor çabam boşuna. Belki de yazdıklarım gitmez hoşuna. Gayretim gitmesin boşu boşuna. Elimden bir tutan olmadı hocam. İsterdim dünyada ben de güleydim. Çok çaba sarf ettim, sonuç alaydım. Bir dayı gerekmiş, nereden bileydim? Dayımdan başka dayı bilmedim hocam. Bekledim şans bana gülecek diye, bana da bir fırsat verecek diye. Ha bugün ha yarın gelecek diye. Kuyruk uzun sıra gelmedi hocam. O fırsat bana da gelsin isterdim. Benim de kapımı çalsın isterdim. İsterdim tabii ki gülsün isterdim. Bir tebessüm bile görmedim hocam. Derdimi anlattım, anla ne olur. Yazıyla söyledim, dinle ne olur. Sakın ha söyleme senden ne olur. Felek bana fırsat vermedi hocam. Ömür bitti, zaman kalmadı hocam. Diye bir şiir. Herhalde çoğumuzun hayatında böyle şeyler olmuştur. Kendinize iyi bakın.